İlk defa Edgar oynuyoruz. Bakalım nasıl olacak. İlk defa Edgar oynuyorum.
Bakacağız.
Dünyanın en iyi şampiyonu diyebiliriz.
Tabii efendim.
İlk defa oynuyoruz. Şu an şey sıkıntı, mezarcı. Sağ sol yapalım. Edgar'ı öğrenelim biraz. Tamam. Yakıncı.
Tamam kardeşim.
Yat oğlum aşağı. Edgar güzel. Biraz canı az ama hasarı bayağı yüksek şu an. Çok güzel. Şeyi de çok hızlı doldurduğu için bence Edgar çok güzel ya.
Biliyoruz oğlum.
Hani Şarjörü çok hızlı dolduruyor. Oğlum o adam oradan alırsa oraya oyun biter ha. Atlamak için bir... Oha 6 oldu lan. Bir o kaldı, bir de üstündeki eleman kaldı. Oy! İşte suikastçı böyle olur böyle. Suikastçı dedim böyle olur. İlk roundumuzu ilk defa oynarken aldık şampiyonu. Ortaya gidip alabilirim. Sol tarafı da alabilirim ama şurada üstte adam var. O biraz riskli. Oo, ortalık karışık. Tamam, ikisini topladık. Bombacı orada. Bize atabilir belki bomba.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Beni gördü galiba ya. Gel babana, gel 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 gel. Yapıştır. Yapıştır kral. Oha. Lan uzak dur bizden. Terbiyesiz.
Ne kadar komik.
Edgar güçlü ya. Allah!
Oğlum sakin ol lan.
Ay gel lan buraya. Yapıştır kral. Keskin nişancı eleman biraz sıkıntı ama bakalım. Tamam, bunu da biz alalım. Burada bu tuzağı gibi bekleyelim şimdi. Millet birbirini kessin. Biz saniye sonradan Astolis gibi çıkacağız. Falcon'u kesebiliriz ama. Ay canım çok az. Kaç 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 kaç. 5 savaşçı üstte var, altta da var. Enerjiyi alalım. Hızlı hareket ediyor. Abo. Bakalım nasıl yapacağız. El Primo kaldı. Beni gördü galiba.
Oğlum bu ne lan amına?
7 level biraz sıkıntı olur bize. Geldi mi birlikte saldırıyor mecbur. Yat oğlum aşağı. Gel. Gel Primo gel.
Vallahi ben yaptım.
Oğlum sen de yat aşağı. Nereye kaçıyorsun? Yat oğlum aşağı. Abi mükemmel mükemmel. Abi neden bu kadar Edgar? Dur bakayım. Sağ üstte gitmem lazım. Sağ aşağıda adam var. Sağ üstte gidelim. Neden bu kadar Edgar oynadıklarını şimdi anlıyorum. Gerçekten oynaması çok keyifli. Gerçekten çok keyifli. Oynarken sıkılmıyorsun yani. Yasuo gibi bir şey. LoL oynayanlar aşağıya yorumlara yazsın. Oynarken sıkılmıyorsun abi. Çok zevkli. Bu bize gelirse keseriz bunu. Benden haberdar mı? Büyük ihtimal. Ben onun altına gideyim. O içeride şu an. Beni gördü. Aa, burada şey var. Bunları alalım. Abi gerçekten oynaması keyifli bir şampiyon. Tamam. Baksana abi. Ya bu bence olayı şarjörü çok hızlı geldiği için. Yani bam güm bam güm geliyor. O yüzden bence çok tutulan bir şampiyon. Ve zevkli yani, oynaması gerçekten çok zevkli. Hayır be! Yenilmezlik de son anda geldi ya.
Tabii efendim.
At oğlum aşağı. Bana gelecek o. Bitti. Sağ aşağıda eleman var. Onu kesip bunu keseriz büyük ihtimal. Ultim gelse aslında güzel olur. Şunu atlasam. Gelecek bana ya her türlü.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Gel bakayım buraya. Bu çalıda bir yerde ya büyük ihtimal. Gördüm onu. Hadi oğlum. Yat oğlum aşağı. Hiçbir şey anlayamadan öldü. Abi gerçekten güçlü şampiyon.